Merhabalar arkadaşlar, Bekmert kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Gene bir videoyla sizinle karşınızdayım. Umarım video iyi geçer. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar, çay. Bildiğim şöyle çaylar. Şekerle yenilir ama şeker şekerle yenilir ne ya? Şekerle içilir yani, şekeri koyarlar böyle içerler. Bir de şu tarz bisküviler vardı, şöyle bandırıp böyle yeriz. Ee, ben bunu bir değiştirmek istedim. Bisküvimiz var. Şeker yerine kullanacağımız gerçek bir tane şeker var. Ve tabii ki çay ve su. Ee, ilk önce ben şöyle çayımızı kesmekle başlayayım. Evet. Ve arkadaşlar çayımızı şu şekilde şöyle dökeceğim. Sıcak bu su. Dikkat ediyoruz. Yani siz denemeyin arkadaşlar. Videonun sonunu siz izleyin. Kötü müdür iyi midir diye ben de merak ediyorum. Siz benim için videonun sonunu izleyin. Nasıl arkadaşlar videonun sonu? İyi mi? Ne, ne olur bana gösterin abi ya. Çok merak ediyorum. Evet, çayımızı karıştıralım şöyle. Birazını şöyle bardağa dökelim. Çok, çok oldu şöyle. Anam buraya da geldi ya. Neyse silelim silelim. Sil sil. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Çay gerçekten de çok güzel gözüküyor. Bu zaten bitki çayı arkadaşlar. Normal çay kullanmadım, bitki çayı. Ee, kokusunda bir değişiklik yok. On numara. Şimdi şekerimizi şöyle bir utanmadan açayım. Evet. Evet, şekerimiz. Ben bunu doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şekerlerimiz hazır. Evet. Şöyle karıştıralım. Tadı böyle şekerimsi bir şey oldu. Hani o kolalı şeyler vardır ya. Neydi? Ha, kolalı lollipop. Kolalı lollipop'a benzedi tadı. Ama ne tadı, kokusu. İyice karıştırdıktan sonra sıra gelelim şöyle bisküviye. Bisküviyi bol bol dökeceğim. Şöyle. Tutam tutam. Şöyle eze eze gideceğiz. Bundan pek fazla koymayacağım. Halim yok çünkü. Evet, bunda bir sararma başladı.
Evet arkadaşlar. Güzel bir kıvamı oldu. Sanki şöyle dondurma böyle fındık falan. Evet, karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice erisin. Evet. Abi ya çok korkuyorum ben ya. Bir de çay bir şey değil mi? Çayın bir de hepsini döktük. Tamam tamam. Ben şöyle bir de en üstteki karamelleri hala şunun görüntüsünü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüntüsü böyle bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvam böyle bir şey. Tatmaya geldi. Şöyle karıştırınca burası simsiyah oluyor ya. Ne alakadır? Bak şöyle tozlara gidiyor. Vay yarabbim. Bak kokuda bir şey yok. Tamam mı? On numara koku güzel. On numara. Bence güzel. Önce güzel de. Uy, sonra tadı. Dur be. Hadi. Oo. Ben neden içmeye devam ediyorum ki bunu? Bak ağzımın dili değişti ya. Ama bak tadı güzel. Her gün bak içebilirim ben bundan. Eğer bak zor bir durumda kalsam ben bunu içerim yani. Sonradan kötülüğü geçiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani tükürdüğün anda o tadı geçiyor. <laughs> Erkeğim lan ben. Bizi de Ay abi. Neymiş bu ya? İçki gibi. Bu neymiş ya? Neyse, umarım siz de denemezsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, abone olmayı unutmayın.